Evet İsmail abim. Selamun aleyküm.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canım kardeşim.
Allah razı olsun canım abim.
Bir pazar günü yine bu Sürmeneli kardeşim.
Evet.
Bu benim insanın hayatında bazı böyle özel insanlar vardır. Onlardan bir tanesidir İsmail adaşım, İsmail Bilgin kardeşim.
Allah razı olsun abi.
Yani yıllardan beri böyle belki 30 sene değil mi ya?
Var yaklaşık o.
Tabii.
Çocukluğum senin türkülerinle büyümüşüm abi.
Aynen öyle. Onun için yürekli, saf, temiz, işinde gücünde bir adamdır. Severim böyle hemşerileri. O da bizi sever.
Allah razı olsun. Baş tacısın abi.
Pazar günü kalktı yanımıza geldi. İkimizin de tatilde olduğu bir gün. <laughs> Şimdi sohbet ediyoruz. Onu görmek de çok güzel. Zaten telefonda hep görüşüyoruz da zaman zaman iş icabı işte. Ben geziyorum şeyi, yalan dünyayı. O da işinde gücünde. Pazar günü birleştik, kahvelerimizi içtik, sohbet ediyoruz. Son türküden, son sallamadan bahsettik. Salladım ortalığı ha ben size.
Maşallah, maşallah İsmail abi.
<laughs> Salladım ortalığı.
Ağzına yüreğine sağlık.
Ya ben demedim mi ki yani? Bak bu eser dedim mi demedim mi?
Vallahi öyle. Hatta onu canlı yayınını yapmıştık beraber, paylaşmışım.
Evet. Dedim ki bak, bu sallama, yani bu kaydı anlayacağımız dilden konuşalım.
İnternette de var. Heh. Heh.
Bu kaydı yerine oturmamıştı bugüne kadar. Hakikaten öyle ya. Onun için ben bunu oturtacağım dedim ya.
Aynen öyle abi.
Hatta Türk repertuarına kazandıracağım dedim.
Aynen öyle.
Ve Allah'ın izniyle de öyle olacak inşallah.
Oldu da abim.
Oldu da yani.
Binlerce izlenme rekoru kırdı.
Ya düşün ya Yunanistan'dan araydı beni ya. Yunanistan'da yani bu işi yapan arkadaşlar çok enteresan.
Maşallah. Evet. Evet.
Amerika'da mesela bak aslen Sürmeneli bir değerli hoca vardır Amerika'da, bilir misiniz?
Duymuşum abi.
Çok değerli bir hoca vardır. Orada 200 kişilik orkestra yönetir. Hocalar görüştük dün akşam. Yani her taraftan arıyorlar. Ya biz bu sallamayı böyle bilmezdik diyorlar bak. Böyle adam gibi yaparsan böyle olur işte. <laughs> Ben de dedim ben bu işi yapacağım ve 3 ay bekledik şeye.
Aynen öyle. Ağzına yüreğine sağlık.
Yani o oyuncular, o oynayanları bulmak için 3 ay bekledim.
Evet.
Şimdi fındık zamanı gelir asıllı.
Evet.
<laughs> Onları İstanbul'da her yere değerli insanlar, hepsi Aso'da oturmuyorlar.
Evet.
Yurdun dört köşesine.
Evet.
Ama fındık zamanı toplandılar. Onu işte ayarladık. Sağ olsun İsmail Dilaver. Ondan sonra bizim Kenan Malkoç Hoca. Onları sever.
Selam olsun hepsine.
Hepsine. Çok güzel bir ayarlama yaptık. Tekrar işte ben bir 20-22 gün kaldım Karadeniz'e. Tekrar geldim. Bir hafta daha gitmek zorunda kaldım.
Klip için.
Aynen öyle yani. Bu işler zor işler.
Kolay değil.
Yani burada ben onu çeksem Orada yapılanın yarısına çekersin ya. Ama oraya gidince işin şeyi değişiyor. Anladın mı?
Şekli maliyeti.
Tabii ya. Ama ben her şeye rağmen işin güzel olması için hiç şeyden kaçmam yani. Anladın? Kaliteden ödün yok.
Eyvallah.
Güzel çekim oldu. Ahmet Mücahit kardeşim de eline sağlık. Güzel yaptı. Renkler güzel. Klip güzel. Oynayanlar hepsine çok çok teşekkür ederim. Seyircilere de teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Sağ
Aso'ya, Sürmene'ye selamlar olsun.
Aleykümselam.
Türkümüz güzel. Yani amacımıza ulaştık.
Çok güzel.
Hamdolsun.
Çok şükür. Ağzına yüreğine sağlık abi.
Benim bundan sonra şöhrete ihtiyacım yok yani.
Yok, aynen öyle.
Ben gelilecek yere gelmişim yani. Allah'a hamdolsun. Öyle bir gayem.
Milletin gönlündesin, kalbindesin.
Öyle, evet, öyle bir gayem yok yani. Yeter ki insanlara iyi şeyler dinletmek lazım. Çünkü maalesef çok kötü şeyleri dinlemek zorunda kalıyor insan. <laughs> Piyasayı, meydanı boş bıraktım mı anladın mı? Ya ben sana diyeyim ya. Aslanlar var ya, aslanlar sokaktan çekildi mi sokak çakallara kalır. O yüzden biraz
Evet. Aslanlar arada
<laughs> onun için mekanın sahibi geldi işte.
Geldi mekanın sahibi. Allah razı olsun abi. Bizi de kırmadın.
Evet.
Sürmene'ye, Aso'ya.
Evet.
Allah nasip ederse bir ay sonra da Sebeko'ya çıkacağız.
İnşallah, inşallah. Bu ay sonu ayın 31'inde yine Of'un Çakıroğlu Yaylası'ndayım. Orada konserim var. Buradan bütün dinleyenlere selam olsun. Herkesi bekliyoruz.
Aleykümselam.
Bizim konserlerimiz güzel oluyor.
Güzel oluyor.
İnsanlar keyif alıyor tabii. Biz işimizi güzel yapmaya çalışıyoruz. Bütün Karadeniz'e selam olsun.
Aleykümselam. Tüm izleyenlerin de çok çok selamları var.
Hepsine saygılarımı
Sürmene'den, Sebeko'dan, Sultan Murat'tan.
Allah'ınıza kurban. Siz beni dinlemeye devam edin. <laughs> Merak etmeyin. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.
Sağ olun, var olun. Evet sevgili dostlar, İstanbul Açarkent'ten herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. İsmail Türüt abimin mekanından. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.
Şimdi abinin yanına ben girmek üzereyim de.